Dört ayrı toplantı yapıyoruz yüz yüze yıl içinde ve genelde bu toplantılarımız Roma'da oluyor. Ama bazen mesela üyelerden bir tanesi, mesela geçen sefer Etiyopya'da yaptık. Çünkü başkan yardımcısı Etiyopya'da bir enstitünün müdürüydü. Hep birlikte Etiyopya'ya gittik. İşte orada Etiyopyalılarla ilgili bir takım programlar yaptık. Benim de aklıma Gıdanın Gıda Hakkı ya da Gıdanın Durumu Derneği yeni kuruldu. İlkan bu konuda çok başarılı. Dedim ki İstanbul'a getirelim bu grubu. Böylece Gıdanın Durumu Derneği'nin bir açılışı gibi, lansmanı gibi olsun. Hem Türkiye'deki sivil toplum örgütlerine derneği tanıtalım hem de H L P E üyelerine Türkiye'deki sivil toplumların nasıl, ne gibi aktiviteler yaptığını göstermek bakımından. Yani benim burada düşüncem hem derneği tanıtmak hem de H L P'yi Türkiye'ye tanıtmak. Yani böyle bir köprü kurmanın çok yararlı olacağını düşünüyorum. Çünkü biz genelde H L P olarak sivil toplum örgütleriyle çok yakın çalışıyoruz. Bu bağ şimdiye kadar hiç yoktu. Hiçbir Türk organizasyon herhangi bir fikirle gelmedi. Belki bilmiyorlardı. O nedenle bu ikili bir plan oldu diye düşünüyorum. İnşallah doğrudur.